Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Çok amaçlı bir modelle tekrar birlikteyiz. Modelimizi her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Erkek örgülerinden bebek örgülerine kadar, boyunluklarda, kaşkollerde, her türlü örgüde kullanabileceğiniz kullanışlı ve yapılışı kolay bir model. İki ilmek ve katlarından oluşmakta modelimiz. Şimdi ilmeklerimizi şişimize taktık. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters örerek geldik. İlmeklerimizi takıp arka yüzden ters ördük. Kenar ilmeğini alıyorum. Bir ikinci ilmeğimin arasından şu şekilde geçerek şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Daha sonra arka taraftan şişimi bir kere doluyorum ve şu iki ilmeği bir kere de örüyorum. İkinci ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Arka taraftan şişime bir kere başını doluyorum ve iki ilmeği bir kere de topluyorum. Yani iki ilmeğin yerine üç ilmek elde etmiş oluyorum. Örgümüzün arka yüzü de ön yüzü de örülüşü aynı. Herhangi bir kaydırma yok. Yani ön yüzde örüyoruz, arka yüzde tamamlıyoruz. Her sırada değişen bir model değil, sürekli tekrardan ibaret bir model. Çok basit bir model. İkinci ilmeğin arasından şu boşluktan bir ilmek çekiyorum. Arkadan şişime bir kere doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Örgüye dair aradığınız her şeyi şerifenin örgü dünyası nokta com adresinde bulabilirsiniz. YouTube örgü kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Çok basit bir model. Özellikle kalın iplerle çok daha farklı durduğunu söyleyebilirim. Son kalan ilmeğimi örüyorum. Şimdi arkada önde üç ilmek, iki ilmekten üç ilmek çıkarttık. Bunu arkada yok etmemiz lazım. Kenar ilmeğini aldım. Şöyle üç ilmek zaten bakın üç ilmek toplu toplu durmakta. Bunun ilk ilmeğini ters örüyorum. Sonraki kalan iki ilmeği düz olarak bir kere de topluyorum. üç ilmek, üç ilmek bakın şöyle ayrı ayrı zaten kendiliğinden ayrılmakta. İlk ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi düz olarak yanındaki ilmekle topluyorum. Yani bir ters, bir düz örmüş oluyorum. Ama düz ilmeğimde iki ilmeğimi toplayarak bir tanesini yok ediyorum. Ve tekrar ilmeklerim eski haline geliyor. İlk ilmeğim ters, ikinci ve üçüncü ilmeğimi düz olarak topluyorum.
Ön yüzde arttırmış olduğumuz ilmeği arka yüzde bu şekilde yok ediyoruz. Örgümüzün arka yüzü de gayet kullanışlı. Bakın burası örgümüzün arka yüzü. Yani bunda bir rahatlıkla örgüde kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burası arka yüzü. Burası da ön yüzü. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. İki tarafı da gayet şık, güzel bir model. Ön yüzü tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir, ikinci sayıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasından şu şekilde girerek bir ilmek çektim. Arkadan ipimi şişime bir kere başını doladım ve iki ilmeğimi birlikte topladım. Gördüğünüz gibi çok basit bir model. Özellikle kışlık kalın iplerle şu modeller daha böyle patlak ve kabarık duruyor, kendini gösteriyor. O yüzden boyunluk, şapka veya ceket yapımında kullanabileceğiniz bir model. Ön yüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüzde tekrar gösteriyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle üç ilmek üç ilmek ayrılıyor. Bakın ilkini ters örüyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte toplayarak düz örüyoruz. Bu şekilde bir ters bir düz olarak da arka yüzden örülüyor. Gördüğünüz gibi siz istediğiniz yüzünü kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin hanımlar.